Herkese merhabalar, ben Ruhi Çenet. Bir kadın en fazla kaç bebek doğurabilir? 10 mu? 20 mi? Mama Uganda olarak da bilinen 41 yaşındaki Maryam Nabatanzi toplamda 44 adet bebek doğurarak dünyanın en doğurgan kadını oldu. Şimdi Mama Uganda'ya buradan bir hediye götüreceğiz. Çok fazla çocuğu olduğu için bir bakıma destek olmak istiyorum. Şimdi buradan pirinç, şeker ve poşo alacağız. Poşoyu da çok fazla kullanıyorlar yemeklerinde. We have tomatoes, onions, some mangoes, poşo, rice, bread and sugar. Meryem ve çocukları Uganda'nın başkenti Kampala'nın 50 kilometre kuzeyinde bulunan bir köyde neredeyse mobilyasız 4 odalı bir evde yaşamak. Manina! How are you, Mama Uganda? Fine. How are you? Yeah, fine. Can you tell us about your story? Yatuzala ba mukaga. zmuteyali asembayo era yandika nyina ya enaku Aba, satu gimanyikati wwafe uganda eyabamaama abataabo bamama abaddawo ne batuka okutta baganda bange abataano nensigalo omu kati baganda bange faabaganda bange webamala okufa wempeza emyaka kumi nebiri tata nasalawo okunfumbizaabaana abasooka nbazaala nyina emyakakm Komoalo muna valenzi mapichi ne kubiya ba dankola nganange sitsa songola kumwaga lango rumula cheka ngo 12 yaşında kendinden yaşça büyük bir adama satıldıktan sonra toplamda 15 kez doğum yapmış ve 4 kere ikiz, 5 kere üçüz ve 5 kere dördüz dünyaya getirmiştir. Yalnızca son hamileliğinde tek çocuk doğurmuştur. Ancak tüm bu doğan bebeklerden 6 tanesini kaybetmiştir. Why did your children die? Aba bana ba biri sitsa wange yabansa ba sinza kugamba lumbe lwabatta kubanga nakera muca nemukubira simu ngabaanaabaanabalmnmaankubirasmu nti abaana abo bombi bafudde nejjukira ndimu naku ndima sikini sirina weŋenamuwa waabire oli ayinakuki omu yali mulwadde wa mutima nembale eka wano naafuna omusujja ekyoronga siriiwotata wange ayinayoo baganda bange abalala abakulu betwalituddako obufumbo bwaffe tekubangamumukwano tekubanga mukwagalana bikonde nga nze wakutana ate nga ndi mwana muto tuze tubeera mu mbiriga eyo bakugoba bwogenda paka mu nkomero ya byonna ekyasinga okuntabula nayina maama wange yankuzanga maama mukakitange era yeyayambala n'olugoye lwange mubuntu yeyali badde maama ate nagenda amwagala akitegeera namuzaalamu n'abaana akati awo ga ndabira ddalanga Anlattığına göre kocası eve başka kadınları getirir ve Meryem'den kendilerine yemek yapmasını ve çamaşırlarını yıkamasını isterdi. En sonunda kocası yaşadıkları evi satmış ve sahip oldukları tüm parayı alarak Meryem'i ve çocukları ortada bırakıp kaçmıştı. Meryem o dönemde 37 yaşındaydı ve doğuracağı son çocuğu hamileydi. Çocuklarıyla birlikte sığınmak için babaannesine doğru yola çıktılar. How did you survive with the kids? Did you ever think of giving up? Tito, <laughs>

Buraların sanki bir yurdu andırdığını fark ediyoruz. İnsanlar tabi buralarda tek kişi yatmıyorlar. Buraya iki veya üç çocuk birden yatıyor. Sadece şu çocuk odada 15 kişinin yaşadığını hayal edip oynayacak alan tabii ki yok. Burası ise diğer yatak odası. Gördüğünüz gibi hepsi bir arada yatıyor. Ve burada bir 7-8 tane çocuğun dikey bir şekilde yattığını düşünün. grup halinde uyuyorlar. Bir kişinin bir yatağı yok. Bir kişinin 2-3 yatak arkadaşı var. What is your biggest regret in your life? Ne ben gelsin. asibebanzaala naye ate aoluvannyuma noddamu oka oluvannyuma nengaataata tosobola musayira musango ng'omusajja maama yekka gwe ne jjusa luaci anzala Did you find and meet your mother afterwards? Mama ten dimulabo mwaka anga gumunira tanjagalda. Fati mama wa malture kawaaka. Maryam babasının verdiği annesine ait fotoğrafları hep üzerinde taşıyordu. Yıllar sonra bir adam fotoğrafları görerek eğer isterse onu fotoğraflardaki kadının evine götürebileceğini söylemişti. Eve vardıklarında annesi Meryem'i tanımamış ve üstüne üstlük yeni kocasının daha önceden evli ve çocuklu olduğunu öğrenmemesi gerektiği için kendisine asla anne dememesini Meryam e tembihlemiş bir daha gelmemesini söyleyerek onu göndermişti. Duvarlar zaten boyalı değil. Eğlence için bir televizyonları var burada. Derin dondurucu, içi boş. Koltukların halini görüyorsunuz. Tamamen çıkmış süngerler. Evet kardeşler ama daha çok arkadaş gibiler. Çok yakın yaş grupları. En büyüğü 25 yaşında, en küçüğü ise 5 yaşında. What are the doctors saying about your situation? You're hat arttd weewaawo wenabweza abaana kmim8na nagendako mu ddwaliro nga njagala okukoma ne bankera nebaŋŋamba nnyina amagi mangi kisobola kwekomya njira nnyongeri ogugakindiza kuba gajja kundetera obuzibu okufuna ebizimba n'ebisigadde kati nensooka nziramu awo nenzaala size şey Meryem bir döngüde birden fazla yumurtayı serbest bırakan ve ikiz, üçüz ya da dördüz doğurma şansını önemli ölçüde arttıran hiper yumurtlama adı verilen bir genetik yatkınlığa sahiptir. Doğurganlığını azaltabilmesi için sürekli doğum yapmaya devam etmesi gerektiğini, aksi takdirde yumurtalıklarında oluşabilecek tümörlerin onu kısa sürede öldürebileceğini söyleyip onu yanlış yönlendirmiş olan bir doktor nedeniyle Meryem doğum yapmaya devam etmişti. No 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 no. anti agenda kuba mukodu kati gwe toba mukodu tokolangaye bwakolakolanga ggwenga nze wenkulagidde amanya agamu gaabazanyi babanigeriya amanya agamu ga buzanyi bwenda baku tibi okugeza nyinamu gwebayita ozo ozo muzanyi wabi nigeriya naye nga batulugunya omulenzi oli awaka nga mukama katonda mudda ateyebari bebatwalanga abaana omwana oni gwe bayisa obubi eyanunula olujja olwo nokulufuula olwomugaso kati abangi be nazaala bannemamannya nga kati mugenda okubuzibwabuzibwa kuba waswanyina bangi banakatanyinabangi waswa muto waswa mukuru nsuvuga nyina jagati nyina emurare namutevi jen narubama avovuzaini ninawo atimu josef siara pensosozuku ciwomamagay shamiramuto ninawo shamiramuuru nyinawo dija nyinawo vayora nyinawo musoke nyinawo ninawo ninaw

But do you remember all of your siblings? Do you remember their name? Yes. What do you like to do with your siblings? I like food. What, what do you want to do in the future? I want to be businessman. Kadın Müslümanmış ama o zamanki işi Hristiyanmış. O yüzden bazı çocukları Hristiyan <laughs> olmayı tercih etmiş. Bazı çocuklar Müslüman olmayı tercih etmiş. Ama Uganda'nın tüm çocukları tek bir çatı altında yaşamıyor. Burada bir sürü oda var yan yana. Burada işte büyük çocukları eşleriyle yaşıyormuş. Şöyle ilerlediğimizde ne şurada bir küçük odalar var. Yine burada odalar var. Burada büyük çocuklar da kendi ailelerini kurdukları için onlar çocuklarıyla yaşıyor. Yani torunlar da var içinde. Burada. Burada Mama Uganda'nın işini gördüğü atölyesi var. Yine burada büyük çocukların evleri var. Şu büyük yapıda hem Mama Uganda hem onunla birlikte yaklaşık 10-12 tane çocuk yaşıyor. Evet. Bu arada Mama Uganda'nın sattığı ilaçları ürettiği odaymış. Buraya ayakkabıyla girmemizi istemedi. Burada ilaçlar üretiyor. 38 çocuğuyla geçinebilmek için birçok iş yapmakta. En büyük isteği de bu çocukların okuması. Kimi zaman hurda toplayıp satıyor, kimi zaman terzilik, kimi zaman kuaförlük yaparken, kimi zaman da bitkilerden ilaçlar Hazırlayıp satıyor. Yaptığı ilaçların kısırlığa iyi geldiğini söyleyen Meryem ayrıca Müslüman olmasına rağmen alkollü içkileri de üretip sattığını söylüyor. <laughs> Do your children ever get jealous of each other? Cezu woku manyoma na bu injaga siina poche iranga bo. What is your vision about raising a child? Mubala mu wangu sa soma nshomulo kubeda angavona muponeva dokita muponeva loya mupone i bana langi katiba fa na anganza. Omo no mo la. yafuuka nansi ebyembi tanyambye nga maama bweyamara okusoma nafuna omulimu we murago emurago weyafuna yamupaaza namutwala mbwenasya esimanyi nakati sidanga sidangamumuwuliza era simayi bimukwata bemukwatako bulungi sente nsoma ebyayinginiya byokuzima akanika motoka ezo bwakyo era ali eyo mukibuga era kwaba abadirira awo akyasoma bya bulambuzitua nayeera kati sente sente zamuyimiriza nti nabakutandika kukolaki pose mumbeera ya covid nga bogiraba abaana bazaliddemu mubaana bange omwe azadde azalidde kumyaka kumi nena kelwa ensonga nti nembatwala bayiga enviiri abalenze nembajjawo bagenda bayiga ezi komputa okwakanika wekutyo paka okusoma nga kuzemu okusinga okubeera wano nebatambula nebabona ebyalo oba temuli kalungi kwonna okulekwa okubonaabona ekyokubir era nalisabyenzire munzaale kubanga kyamugaso katondayamanyibwakikola sijja bevuma nti babi oba mbalabengaekikolumu oba katonda eyansulakekiki akawe maliriza okusoma nenonyiza omusajja nga nze usanga yo alisoboddeh simanyi oba mudda nakisobola nesawazala obuli musajja gwentunuulira genda kukaduro wa waggulu mulimu akavaera kalimu amakerenda kaddugausadda tigenda onyambeko yovayola ali musengene siminki aliko omwana onoomut gunataba osingakawo tetujja musobola omutu ogumuluma omufuniremu bupayinikira omuwereko ne panado nesaptuini Beyni kilo e ne Burası da mutfak alanı. Çocukların yemekleri pişiyor. <laughs> Ne Bu da yine Büyük çocuklar küçük kardeşlerine bakarken herkes yemek pişirmek ve temizlik yapmak gibi ev işlerine karşı sorumluluk sahibi. Meryem çocuklarının yeterince doymasını sağlamak için her gün 25 kilogram mısır unu kullandığını söylüyor. Balık ve et nadir tüketiliyor. <laughs> Aa, kaptılar götürdü. Kafasına hepsi erzakları annelerine götürdü. <laughs> What is in your ptkafsnto sraa neegtdwaliwo omun asobolaofuna essnyu ngaaliebbawe era essnyu lyange bana bange nawembaavudeyo <laughs> nga nyine ebincyankalanyiza wenkomawowanwaka zimmuna kampala mbebi wajakalanya itambulnkusazeko nga ajikumucele kusazeko tolina womponera aivene kavaka wa buganda luga <laughs> wava fotbale mpitake pamasanda bulampomesoluganda Hi Bir tavşan gibi çocuk doğurduğum için ailem benimle bilinmek istemedi evden kovuldum toplumdan dışlandım. Ancak çocuklarımın her biri büyüyüp toplumun üretken birer parçası olacakları anda gurur duyacağım diyor Meryem. Meryem'e en büyük kızlarını evlendirmeyi hiç düşünüp düşünmediğini sorduğumda ise yine yanıtı önce eğitim oluyor. Kocasının 5. karısı olduğunu düşünecek olursak adamın en az 60 çocuğu olduğunu tahmin ediyorum. Kişisel görüşüm Meryem Batanzi'nin hala yaşama aşkıyla dolu bir birey olduğu yönünde. Yaşadığı trajedi Der. onun içindeki çocuksu ruhu hala öldürememiş. UNICEF'in araştırmalarına göre bugün Uganda yaklaşık 5 milyon çocuk geline ev sahipliği yapmakta. Uganda'nın özellikle kırsal bölgelerinde gelin pazarları bulunmakta ve kız çocuklarının ailelerine keçi veya inek gibi hayvanlar sunularak gelin alımları gerçekleştiriliyor. Yaklaşık 46 milyon nüfuslu Uganda ayrıca hem en çok tecavüz vakasının ve çocuk doğurganlığının görüldüğü ülke hem de Birleşmiş Milletler'in raporuna göre nüfusu en hızlı artan 5. ülke. Ülkeleri anlattığımız 2. YouTube kanalımız olan Sümeyra Çenet Videoları kanalında Uganda ile alakalı harika bir video yayınladık. Uganda videomuzu izlemek için buraya tıklayabilirsiniz. Sümeyra Çenet kanalında dünyadaki tüm ülkeleri anlatmaya devam edeceğiz. İsrail, Yeni Zelanda, Malezya, Brezilya, İtalya, İsveç, Singapur, Avustralya anlattığımız ülkelerden sadece birkaçı. Ülkeler ve toplumlar hakkında, dünya hakkında genel bir kültüre sahip olmak istiyorsanız, eğer hala 2. YouTube kanalımız Sümeyra Çenet videolarına abone değilseniz buraya tıklayarak şimdi abone olabilirsiniz. Uganda videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ben Ruhi Çenet.